İşte
Ali oradan dümürden çekin.
bu seneki hasılatımız bayağı oldu.
Beni güldürme çocuk.
Bak bak işte bu övmüş olduğumuz et başta Hamza bu sene yaylada 78 ton patates söktü. Topraktan topraktan patates çıkardı.
Ali, Dırmık var oğlum orada şeyde.
Ay maşallah.
Getir getir bak ya bir koyuna.
Emine!
78 ton var mı? Hamza, 78 ton var mı burada patates?
Dırmık yok aha dırmık.
Niye bir dırmık daha var ha?
Bu adamlar buranın adamı.
Bu ne? Ne zaman, ne zaman gitti?
Aşağıdaymış aşağıda.
Daha dün şeye topladım ha. Ot pişenden sonra.
Bak ot da biçmiş bu adam.
Ben az gelmiş. Bunlar ıslak. Isla ısla sana bunu çok çekip sen ısla.
Amcam açtık verin açtık ayağına su
Gidersin.
Yani.
Bak bak. Bak bak bak. Bak. Patates aynen şey gibi okşuyor bu adam.